Sen de ucuz ve güvenilir bir şekilde Diamond Lock almak istersen Grow Pazar sana göre. Teslimatlarımızı 10 dakika içerisinde yapıyoruz ve her Diamond Lock'ta bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere fiyatlarımız gayet makul ve yorumlardan da ne kadar hızlı geldiğini anlayabilirsiniz. Sen de hayalindeki itemleri almak ve ulaşmak istiyorsan arkadaşlar Grow Pazar seni bekliyor. Haydi videoya. Dostlar, bu videoda tam tamına 30 Diamond Lock çekiliş var. Katılmak gerçekten çok basit kanka. Bu videoya like atıyorsun, kanala abone oluyorsun ve en önemlisi bildirimleri açıyorsun. Son olarak da Word Name ve Grow ID'ni yorum kısmına yazdığın zaman otomatik bir şekilde katılmış olacaksın. Haydi videoya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Dostlar, bugün Timox'a, Ox'ta, Host'tayız. Yani direkt NoTax ve QQ'larda biliyorsunuz ki farklı farklı şeyler yaptık. Değişiklik güncellemeler yaptık. Arkadaşlar, bunlardan birisi QQ'lar artık %100. Yani time girdiğinde eğer ki QQ boşsa %100 bir şekilde girebiliyorsun ve gelen betleri tahmin dahi edemezsiniz. 20 DL'ler, 30 DL'ler deli deli betler geliyor. Yani bunun yanında direkt olarak %100 olduğu için burada 1 DL 2 DL bile bet oynansa direkt olarak kalan para tamamen sizin. Bu etkinliği de bayağı bir süre devam ettireceğiz. Çünkü siz kazanın. Evet, şimdi chant aldık arkadaşlar. Burada teşekkür ediyorum dedim ben arkadaşımıza da. QQ Go diyor. Tamam, QQ açalım. Bir lifetime beyler. Ekstra olarak da şu anda proxy bozuk arkadaşlar. Bundan kaynaklı maalesef ki şu anda şey yapamıyoruz. Yani hızlı bir şekilde droplamayacağım ama tabii ki de bu video yansımıyor. Evet, direkt olarak 5 TL attı bu sefer de. Big or Kick yazdı arkadaşlar bunu. 1 TL attı bu. 5 attı, go 5. Dyne sağdaki Big istiyordu. Şimdi şey yapıyoruz. Ne oynuyoruz diye soruyoruz. 2 life QQ'da arkadaşlar. QQ'larda bir de hem %100 olması harici BC ve direkt olarak QQ, CSN her şeyi ekledik arkadaşlar. Mükemmel bir sistem. Diye yaptılar. Şimdi tekrardan vuruyor. Sağdaki 1 vurdu arkadaşlar. Soldaki 4 vurdu. Hemen şuradan bir lampasını kanka. 2 attı. 2'yi bence geçer. Bakalım. 2'yi güzel. Hemen şurada şey yaptık. Bakalım ne verecek. Kim alacak? Kim alacaksa alsın. Direkt olarak biz kârdayız. Bundan kaynaklı çok efsane oluyor arkadaşlar bu. Yani No Taxi QQ'lardaki olayda işte tamamen bu. Yani onları birbirinden ayıran bu. Şimdi şöyle bir olay vardı. QQ'yu yani hemen hemen az oynayan bir kitle var. Ancak arkadaşlar buna rağmen yani gördüğünüz üzere hem Big Bet'ler gelebiliyor hem de No Tax'larda tamam yani fazla oynayan var. Buna eyvallah. İnsanlar da QQ'ye karşı biraz önyargı vardı. Biz de hem BC getirdik hem QQ hem CSN oldu arkadaşlar ve %100 yaptık. Şimdi insanlar yani bir hosta giren 10-15 TL kasmadan çıkmıyor. Çek BC giriyor mu dedi. Bunu yanlış lambasını açtık. 5 giriyor bunlar da. Soldaki 5 giriyor, bu 5 giriyor. Devam bakalım. Ne oynayacağınız diyelim arkadaşlar. Gene QQ, gene biri BC diyor. <laughs> QQ. Şimdi bir life açtık arkadaşlar ikisine de zaten. Biri 9 vurdu. Diğeri... Ya şu QQ host'ta en sevdiğim şey bu, biliyor musun? Bak gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Yani iki tarafta kazansa böyle o no tax mı kazanacak, işte host tarafı mı kazanacak vesaire vesaire, bunun şeyi olmuyor. CSN'de bu arada oyun reslenir arkadaşlar. İki tarafta rulete vurur. Hoster'ı vuruyor daha doğrusu ilk önce resleme maç. Adam CSN'de 9'a 2 attı. Bu adamın bahtı biraz 19 attı. 19'a 25. Şimdi tabii ki de ortalık biraz kızışıyor.
12'ye de 27 arkadaşlar. Şu şekilde hemen bunun da 9 DL'sini verelim. Oğlum çok güzel kasıyoruz ve ciddi söylüyorum, bunu zaten direkt olarak time katıldığınızda sizlere Rumbayır diye bir tane gruba ekleniyor ekstra olarak da. Şimdi Rumbayır'da bile geçen mesela kendim bizzat şahit oldum. 20'şer 20'şer buralarda girildi ve yani depo 40 TL olmasına rağmen bu betlerin gelmesi gerçekten çok hoş. Hesabımın şu anda BC level yetmiyor arkadaşlar. Şunu kıramıyorum. Bu da kıramıyor büyük ihtimalle. CSN go ya diyor. Kaç life diyelim. Evet, 3 life dedim. Go dedi arkadaşlar. Bu sefer de 3 life CSN oynatıyoruz. Mal he bu diyor. <laughs> Biraz sinirlendi arkadaşlar. Ortalık geriliyor. Oyunda da kaç haftadır gerçekten hem lag hem şey artık bunlar tamamen artık insanları bunaltacak dereceye getirdi. Yani inşallah bir an önce çözmeleri lazım. QQ oynamıyor muyduk dedi. Şimdi CSN dedim arkadaşlar. Şimdi auto yemedin ama life gitti. Şu anda sağ taraf güzel kazanıyor bu arada. Bir bakalım neyse. <laughs> Ya şu her hosta geçtiğimde böyle toksik adamların gelmesi gerçekten hoş oluyor arkadaşlar. İnsan zevk alıyor. Farklı farklı kültürler öğreniyor. Soldaki biri vurdu, gerçekten ilginç. Eskiden mesela arkadaşlar yani QQ'lar olsun, Notax'lar olsun bunlar o kadar fazla şey yapmıyordu ama gerçekten arkadaşlar bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben bile bu kadar yani şu an hosta geçtiğimde bu beti ben de beklemiyordum. İki tarafın da şey olması çok garip bir şey. Enigo diyorlar. O zaman CSN 2 Life Go, yani bunlar ne yaşıyor ben de anlamadım arkadaşlar. Evet. Tekrardan burada bu taraf kazandı. Şimdi ben bunları biraz gaza getirmem lazım. Stabil 5 istemiyorum. Big girin diyelim beyler. Aha. QQ dedi bu sefer arkadaşlar. CSN'den pek yüzü gülmedi bu sol tarafın. Bu sefer de QQ kabul müsün diyelim hemen. Yani sonra işte ben kabul etmedim efendim. Şöyledir böyledir. QQ bir life istiyorlarmış arkadaşlar. Bu sefer direkt olarak açtık. Bakalım ne olacak. Soldaki direkt sıfırı çaktı kanka bu arada. Efsane. Ya proxy yok. Kendi elimle böyle atıyorum. Gerçekten can sıkıcı bir durum. Yani sıkıntı. Zar zor konuşan adam <laughs> vs. Arkadaşlar bu arada gecenin 12'sinde biz bu videoyu çekiyoruz. Hatta gece 12.30'da ben bu videoyu çekerken World 35 bir. Tekrardan aynı şekilde QQ1 giriyorlar. Ben bu betleri ciddi anlamda beklemiyordum. Yani sonra insanlar geliyor tabii ki de acaba fake mi yapıyor falan filan. Artık dediğim gibi Rumboyur'da olan herkes de zaten çok net bir şekilde... Ey o ne lan? Yani çok net bir şekilde bunların gerçekten de geldiğini bilebilir arkadaşlar. Şey yapabilir. Ondan kaynaklı direkt olarak biz hele ki bir de gece olduğu zaman bu tür adamlar geliyor genellikle. Kanka çok DL aldı. Bence 20 go dedik. Bakalım bu sefer gelir. Gelir bence ya, öyle tahmin ediyorum. Evet, tabii ufak bir yanlış anlaşılma oldu ve sol taraftaki rulete yanlışlıkla vurdum 2. <laughs> Çocuk kaybederse çok söver diyecektim. Tamam güzel arkadaşlar, gerçekten. Çok fazla risk altındaydım, korktum. Yani şimdi videoyu dedim ki direkt olarak FARMLA host yaptık gibisinden BJ falan filan tanıtma amaçlı yaptık ama BJ'yi hostlayamıyormuşuz. Adamlar da zaten genellikle QQ tercih ediyor arkadaşlar. Ona da yapacağım bir şey yok. Yani seri az diye bana kızıyorlar. Bakalım sağ taraf sıfır. Oy.
Soldan da bir 0 gelmez mi kanka? 5 dedik. Buradan da 45 veriyoruz arkadaşlar. Çünkü 5 TL tek alıyoruz. Ondan arkada sövüşürken biz hemen bir ne kasmışız? Şuradan 9, 10, 15, 15, 19 TL. Totalde olmuyor diye run. <laughs> Bekle buluruz sana dedim arkadaşlar. Bakalım şuradaki arkadaş oynayacaktı. Oynuyordu daha doğrusu. Bunlar da QQ. Bir de hemen bu sefer de bakalım. Yani ben bu sefer de solu tutarım kanka. Sağ taraf cidden çok kazandı. Ya proxy'sizlik çok garip, salak saçma bir durum. Yani gerçekten arkadaşlar can sıkıcı bir durum özellikle. Proxy yani anlık bir bozulma bileyim ben de bilmiyorum, çözemedim yani ama önemli değil. En azından zaten durdura durdura ve editleye editleye yaptığımız için arkadaşlar sizlere herhangi bir zarar tabii ki de olmuyor. <laughs> Adam aldığı gibi gitti arkadaşlar. Biraz evet. Gaz alacağım diyor. Evet, co-leader'ımız geldi arkadaşlar bu sefer de. Dur bakalım. Abi insanın kendi co-leader'ı videoyu trollerse daha ne olabilir yani, biz Allah bizi dostlarımızdan korusun. Arkadaşlar şimdi büyük zaman geliyor bak şimdi. Şuradan hemen bir select gift dediğimiz an İnşallah şimdi olacak, ben inanıyorum. Retrieve all gifts diyelim. Çünkü selected gift dediğin zaman arkadaşlar seçtiğini çek. Biraz İngilizceniz olsun arkadaşlar lütfen yani rica ediyorum. Dostlar totalde bakın bütün samimiyetimle söylüyorum. Tabii ki de böyle bir kişileri yakaladığınızda zaten kasmamak imkansız. Çünkü no tax veya farklı bir şekilde arkadaşlar bunlar yani no tax'ta falan zaten bir taraf kazan, işte host taraf kazandığında sen tax alıyorsun vesaire vesaire. Ama QQ tabii ki de öyle değil. İki tarafın kazanıp kazanmamız falan umurunda değil. Direkt olarak böyle arkana yaslanarak host yapıyorsun ve teamox'a %100. 40 TL depo vererek aramıza katılabiliyorsunuz arkadaşlar. 5 TL'de giriş ücreti var. Totalde 45 TL. Altta zaten Discord adresimiz var. Sizler de gelip deli gibi host yapıp kazanabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce son kez de şu arkadaşlarla şunu bir hostlayalım bakalım. Artık son demlerimiz zaten. Ne ediyor? 21.55'ten. Olur. Olur yani benim işime gelir arkadaşlar. 10 VL 10 VL. Arkama yaslandım, şu anda da 50 VL sözde arkadaşlar. Tabii ki de hostlalık böyle bir şey. Bigçiler kaybettikten sonra böyle ufak tefek buluyorsun. Sonra bir bigçi buluyorsun falan filan derken eyvah eyvah. Tabii ki de sağ solun kazanması bizim hiçbir <laughs> zaman umurumuzda olmaması da gerçekten no tax hostlarını biraz daha yani direkt olarak bitiriyor gibi bir şey. Şöyle söyleyeyim, bitirmekten ziyade no tax'ta elbette daha fazla kasıyorsunuz arkadaşlar şu no tax'larda çünkü player'i daha fazla. Ancak burası da tabii ki de ona kıyasla Tiago diyelim, ona kıyasla da ciddi anlamda güzel kazandırtıyor eğer ki bigçi bulursanız. BC, CSN, QQ olması zaten ayrı bir durum. Dostlar gerçekten yani oyunda şu an ufak tefek bir lag var. Ondan kaynaklı host'tan çıktım. Normalde direkt olarak 50 VL falan filan da şey yaparız. Saat şu anda dediğim gibi 12.30, hatta 1'e bile yaklaşmış olabilir. Tam olarak saati bilmiyorum. Ama yani kastığımız miktar da belli. Timox'un kalitesi de ayrı şekilde belli arkadaşlar. Tabii ki de No Tax'a falan kassak direkt herhalde bunun 2-3 katı olacaktı mantıken düşündüğümüzde. Bir de şöyle bir olay var. Bunun hepsi bizim. Yani Ox'ta QQ'ya girdiğin zaman %100 tamamen sizin arkadaşlar. Ve belli bir sürede bu event devam edecek. Çünkü bu bir etkinlik. Çünkü biz bunu satabiliyoruz veyahut intlere verip aynı şekilde paralar da kazanabiliyoruz. Tabii ki de farklı farklı şeyler oluyor. Ama biz tabii ki de her zaman olduğu gibi hostlarımızın kazanmasını istiyoruz arkadaşlar. Sizler dediğim gibi katılmak için aşağı Discord adresimiz var. Gereken bilgi zaten yetkililerimiz verir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.